Marmaris, Ankara ve Gölcük'te yapılan eş zamanlı operasyonlarda dördü rütbeli asker, üçü polis, biri memur, sekiz kişi FETÖ-P D Y terör örgütü üyesi oldukları iddiasıyla gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi. Marmaris Terörle Mücadele Birim Amirliği'nin çalışmaları neticesinde İlçe Cumhuriyet Başsavcılığı kararı sonrası gerçekleştirilen operasyonda yakalanan dört rütbeli asker M Ü, E Ç, Ö E ve U K ile sivil memur B A'nın Aksaz Deniz Üst Komutanlığı'nda görevli oldukları belirtildi. Gölcük'te yakalanan İ A ve H H'nin terörle mücadele, Ankara'da yakalanan G Ü'nün ise cinayet bürolarında görevli polis memurları oldukları öğrenildi.